Herkese selam ki hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Tabii ki de adalar olarak Skyblock ve yanımda kardeşim var. Gerizekalı, sakın aşağı düşme. Vallahi bunun için kaç şey değiştirdim.
Abla, benim doğduğum yerde niye bedrock var?
Hı.
Sorabilir miyim?
Bilmem ama ben bir şey ayarlayıp geliyorum kamerayı.
Ben ağaç yapsam ağaç.
Paraya parayı almıyor.
Tamam, klavye, kumanda, hassaslık. Bir dakika, kulaklık düştü. Video. Birinci şahıs. Tamam. <laughs> Burada domuzcuklar da var. Melis, sen çoktan başlamışsın.
Başladım abla. Ben başka haritalara geçmek istiyorum.
Heyecanlısın. <laughs>
Abla başka haritalar var.
Doğru söylüyorsun, yani başka haritalar da var.
E abla biz nasıl geçeceğiz? Oyun dondurdu.
Meli, ben de buldum.
Ne?
Bak. Meli, baksana.
Nerede burada?
Ben ne yapacağımı biliyorum. Sen hangilerini istersin deri olarak? Deri başlık mı, deri ceket mi?
Ayakkabı. Bir de ceket.
Tamam.
Evet. Tamam. Ya
Tamam. Ben bu lavla ne yapacağımı anladım.
Bak nasıl konuşuyorlar bak.
Ama onun için birazcık daha gelişmemiz lazım ne yazık ki. Ve şurayı da kapatmalıyız. Yoksa düşerek öleceğiz.
Bu nereye baktın?
Abla ben az alanı geliştireceğim.
Tamam, sen geliştir. Ben biraz balık tutacağım. Saçma sapan şey yapıyoruz şu anda. <laughs>
Ben tamam.
Selamun aleyküm domuzcuk.
Abla çalışma masasını şöyle koydum ben.
Tamam. Orada kalsın yani.
Ya şey yanında.
O zaman biz bir alan yapalım. Alanı da böyle lav kovası falan koyarız. Sonra da suyu alıp böyle sonsuz taş şey yaparız, olur mu?
Abla buradan mı buldun şarkıyı?
Evet, şalkırdan. <laughs>
Vay şakayı.
Ne manyağız.
Tamam, maden.
Abla aşağı düşüyordum.
Balta.
Aşağı
Melih düşme vallahi şey olursun.
tek ama ben düşsem sıkıntı olmaz ki.
He, iyi yerden kırdık bari. Şey olmadık.
10 kere 4 40.
10 kere 4. Burayı görmedik, tamam mı? Duymadık da görmedik de.
Abla biz nasıl karşıya geçeceğiz? Düşmez miyiz?
Doğru söylüyorsun, düşeriz de. He, domuzlardan biri buradaymış. Ulan ilk önce bizim cidden diyorum burayı bir genişletmemiz lazım.
Ablam o iş bende be.
Bir dakika lan. Aha da demir buldum.
Nasıl?
He, demir buldum bedavaya.
Kaç demir?
2. Ama zaten burada da varmış.
Altın var abla.
<laughs> Epey bir şey var.
Alo.
Recep İvedik 5.
Ben misin?
Anneanneni açmışsın. Tamam. Bunu da kırdık mı şey yapacağız. Melih sana şimdi bir şey diyeceğim.
Hı?
Ne yaptığını sorabilir miyim?
<laughs> Ölüm evi yaptım. Girdim aşırı ölüyor. Domuzu aşağı ettim yaşasın. <laughs> Ne?
Ulan az daha domuz aşağı ettin sandım lan.
Vallahi ettim bir tane yavruyu.
Gel. Ya da vazgeçtim, ben senin gibi kardeşi bir daha bulamam çünkü.
Ben de düşünüyorum bu beni nasıl öldürüyor ki kardeşi.
Melih, işi söndür yavrum. Ben gidiyorum söndürüyorum. Sanki işten olmuyor.
Tamam, şunu da şöyle koyduk mu?
Abla bizim ev yapmamız lazım.
Lan kaç tane domuz gelmiş? Melih öldür öldür.
Etini yeriz. Hristiyanız biz. Allah.
Ana! Domuz aşağı uçtu lan.
Aynısını ben de yaptım Allah.
Oğlum gel bak, sen de aşağı uç.
Selamünaleyküm.
Lan bu domuzlar benden ne istiyor? Beni mi sevmiyorsunuz?
Benim ben de aşağı düşürdüm. Abla birazdan doğar domuz. Abla yine mi buldun ya?
Burayı ben ne yapacağımı biliyorum.
Şarkı kutusunu al abla, şarkılı al.
Melih her şeyi alalım. Tabii bir de şey yaparız.
Şarkılı eve koyacağız şarkı kutusunu.
Oğlum <laughs>
Hı hı. Bir masası koydum. Hı. Becerebilirim.
şu odana ne yapmışız ya biz? İnşallah fidan düşer ya. Buraya şey yaparız.
Abla ev kapısı yaptım abla. Gir gir.
Gör girme.
Abla domuz eve girdi. Sıkıntı olur mu?
Domuz eve girme. Melih sen nasıl bir manyaksın, şaşıyorum şu an.
Abla domuzu aşağı itiyorum.
Melih dur, öldürelim. Kaç domuz doğuyor Allah aşkına. Melih hiçbir şey deme. Domuzlar bizi sevmiyor. Melih çekil. Çekil çekil.
Evet.
İşimiz fena zor.
<laughs> Bizim kanka bizim sıkıntı, abla bizim sıkıntı var bu.
Lan bizim daha. Melih etraftan toprak kır.
Abla ben aşağı atlıyorum.
Hayır.
Abla sana ışınlanamıyor mu?
Melih hayır hayır hayır. Allah aşkına atlama.
Kırıyorum abla, aşağı düşüyor.
Hayır gel. Şurayı şey yapalım. Melih çekil. Ben yapacağımı biliyorum. Çekil.
Ben daha
Toprak Melih koyar mısın oraya? Çekil. Melih yapma. Buraya şey yapacağım. Lan yapma. Ya yapma, buraya ben sınırsız taş yapacağım. Allah'ım ya Rabbim, koy ya şuraya. Şuraya da koy.
Hiçbir şey demeyeceğim. Yok ya, bizi sevmiyor bunlar. <laughs> Minecraft bizden nefret ediyor. Ne alakaysa.
Aa, yaptım. Abla. Sen de bir.
Beni çekil. Ne yapacağımı biliyorum.
Abla. Lav şuraya, lav buraya. Benim baktığım yere lav.
Tamam.
Şuraya.
Yapıyorum bak. Çekil. Şimdi şey olmayak. Yapıyorum.
Koy. <laughs> Atlayayım mı lan?
Beni öleceksin gerizekalı, suya gir suya. Allah'ım ya Rabbim. Ben nasıl bir manyakla girdim Minecraft'a.
Lan.
Melih kırıyoruz bak. Hazır mısın? Kırıyoruz.
Ya bir dur. Yere fırlatmadım.
Heh, düzgün çalışıyor. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şuraya odun koysak da olur.
Abla.
Melih ne yaptın? Koysana top.
La toprak koy içeriye.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Manyak ya.
Abla bizim domuzlar evi bastı.
Oo, adamın üstüne döküyor bak. Dökmüyorlar ya.
Abla.
Mahsus şey gibi yapıyorlar onu.
Evet. Melih yapmasana.
Makyajda.
Yapma yapma.
Tamam.
Eğer lav giderse ne olacak ya? Allah'ım ya Rabbim, sinirden öldürecek.
Lav kaynağı burada. Lav kaynağı burada. Lav burada kalıyor.
<laughs> Ağlatacak bu beni. Yok, bu çocuk benden bir şey istiyor. Ne belli değil.
Hoca. Hoca. Domuzlar ışık hocam. Kanka abla domuza baksana. Öldüm aklım gibi.
Yok ya, Roblox Piggy bizi seviyor, o yönden de belli. Hani Piggy'de domuz var ya, domuzcuk oyun. <clears throat> Alakası bile yok.
Hadi pişirek.
Beni çekiyor yoldan. Sen şu domuzları öldür. Lan beni değil domuzlar, ben domuz muyum?
Abla sen domuzsun.
Niye?
Sürekli Piggy istiyor. Piggy de domuz.
Allah aşkına ben seninle kardeş olacağıma giderdim Vlog'la kardeş olurum daha iyi. O da
Gider beni öldürür.
Abla bir git. <clears throat> Abla aşağı gidiyorum. Adios abla.
Melih. Tamam gidiyorsan git, karışmıyorum lan.
Abi.
Senin gibi kardeşim oldu.
Abla bay bay. Al abla tüm eşyam. Tüm eşyamı veriyorum abla sana. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Lan daha setini vermedin.
Götümü de aç, başımı da aç, soğuk.
Ya Allah aşkına.
Hadi gidiyor. <laughs>
Bir şey soracağım. Siz beni çok mu sevdiniz yoksa kardeşimi mi? Ya bir gider misiniz? İstenmiyorsunuz, istenmiyorsunuz.
Abla. Abla. Yaklaşma aşağı atarım.
At lan kendini. Ya yok ya, yemin ederim gerizekalı. Domuzcuk abicim ne olursunuz gelmeyin. İstemiyorum.
Annem. Anam. Ben de birinci iPhone'a.
Kardeşim oyundan ayrıldı. Ne diyebilirsin ki? Bari bir sandık mandık da bir şey de yapayım. Tamam. Biraz işimi görür bari sandık. Boşa da yapmış oldum da neyse. Bu arada bu cidden diyorum, bölümün devamının gelmesini isteyenler abone olup like atsın. Devam edeceğim. <laughs> Ya domuzlar ne olursunuz gel. Yavru da yapmışlar, Allah'ım neler olacağım.
Babam milyoner ama yine de terlik giyer. Annem tüm parayı yer. <laughs> Öyle bir söz vardı ya TikTok'ta.
Güneş şekerim iğneni vur. Ben yatıyorum.
İnşallah lava düşmem ya. Hay. Neyse bir tane fidan düştü bari iyi de. Ulan benim şu an en büyük dileğim şu domuzlardan kurtulmak. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 yeter bana. Bir dakika şimdi Roblox Sen George'sun, bu Penny. 4 tane yeter canım. Ben Roblox Piggy istiyorum. Başka da istemiyorum. Ehem. Ne alakaysa. Ulan seviyorum Piggy'yi de ha. Hey. Lan bir şey
Ne dinliyorsun sen, bu ne ki bu ya?
Evet. Dur kulaklık düştü yine. Lili sen ne düşündün Minecraft'tan? Manyakçaydı değil mi? Domuz kardeş sonra sonra. Hadi bir ele sonra. Ulan vallahi gelmeyin diyorum. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Epey bir karma karışık. Lan sen horon mu çekiyorsun? Sen orada kal canım. Lan? Yok yemem. Asla domuz eti yemem. Günahtır. Ben bir şey set yapayım o zaman. Böyle kılıç mılıç.
Susar mısın biraz? Ben de biliyorum.
Annemin ısıttığı yere yok.
Tamam, şunu da alalım. Heh, aldım. Hıy, cidden yordu lan. Minecraft oynamak da zor yani. Ne diyeyim, hayatta kalma, kılıç mılıç. Babam milyoner ama yine de terlik giyer. Annem tüm parayı yer. Devamını demem. Ben nasıl bir manyağım o kadar da bilmem. Domuzcuğum sonra canım sonra. Lan sonra gelmeyin. <laughs> Oğlum bıktım sizden. Domuz göre göre şey oldum ya. Neyse, demir var. Demirleri alacağım. Sonra altınları kazarım. Lan şalkır. Şalkır mı ya bu? Bir dakika. Melih kısar mısın azıcık? Dur ya şimdi şey... Dünyanın dışında adı... Ben kim yaptı lan bu spandırı? Kim yaptı lan? Vallahi domuz göre göre şey oldum. Allah'ım ya Rabbim, bir şey demeyeceğim. Biraz lazım olursunuz belki. Domuz da seviyor değilim ha. Ama yemek konusunda değil, sevmek konusunda. Oo, lapis de var. Obsidyen. <laughs> Tap tap tap. Bu bölümde domuzlar rahat bırakmadı. Ne diyelim?
Şekerini İnen olur oğlum.
Tap tap tap.
Tamam.
Vakit geçti çok. Al yavrum, ineği getireyim.
Evet.
Hadi yavrum. Ölç de ineği getir.
Şükür edin ki spandırınızı falan kırmıyorum. Ben Roblox Piggy'yi sevdiğim için hani o da. Yani şükür edin.
Hadi oğlum.
Kapı mapı da yapıp şey yapacağım. Artık videonun da sonuna gelelim değil mi? Haftaya belki devamı gelir.
Aman aman tüküreyim.
Çıkın. Yalnız bırakın beni. Çık canım çık.
Hı?
Lan çık. Allah'ım ya Rabbim. Neyse videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Burada bir tane var ha.
Ayağımı yıktın ayağımı.
<laughs> Ayağını yer yer ısırıyor.
Cidden diyorum, ne yaşandı bu bölümde belli değil. Domuzlar bizi ele geçirdi. Ağaç havada kaldı. Ne yaşanıyor be? Domuzlardan birisi uçuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar uçtu gitti.
Beni yakmayın da. Şu ağacı da şey yapalım. Biter herhalde.
İlahi.
Hı.
Ah,
Oo maşallah tebrikler bitirmişsin. Bu elbiseni de süs mü koydun buraya? Ne aldın bari kopya ver. Çok sevineceğim bir şey bitir öyle. Allah Allah ne ki? Artık kaçışın yok, hediyemi ver. Al bakalım hediye. Şaka mı yapıyorsun? Allah yemin et Dur dur sana aldım tabii.
İki çuvalım bile kaldı.
Allah teşekkür ederim.
Bitti mi?
Tamam, az kaldı. Biz de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Herhalde bu ağaçlar da kendine şey yapar.
Oh. Öyle bir tane kaldı da. İki tane var. Biri gitmeden koyalım getirsin.
Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayda. Ulan kaç hep şey oldu. Neyse.
400.
İğne vuruyor mu?
Görüşürüz. Bye.
Ha.